Çok gurur verici bir duygu ve tabii ki de bir yıllık emeğimin karşılığını aldım. Zorlu bir süreçti tabii ki de. Deprem bölgesinde yaşamam da buna etkiliydi. Ama çalışarak yapılabilecek bir şey. İnsanların da, yani çalışanların da asla vazgeçmemesi lazım. İlla ki düşüşler olacak. Kitap okumak ve paragraf çok önemli çünkü anlama yeteneğini arttırıyor. Böyle.
Öncelikle Zekeriya Tanrıverdi İmam Hatip Ortaokulu hocalarımıza, müdürümüz Nuri Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çok gururlu ve onurlu bir başarı. Hamdolsun kızım da hiçbir şey tesadüf değil. Emeklerinin karşılığını aldığını düşünüyorum. Elhamdülillah herkese çok teşekkür ediyorum. Başta Nurdan Çardaklı olmak üzere diğer bütün Zekeriya Tanrıverdi İmam Hatip öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Haklarını helal etsinler.